Üniversite tercihi yapmadan önce bu üç kurala ve yedi kaynağa mutlaka göz at. Gerçekten sana uygun olan bölümü seç. Tercih listeni sadece sıralamana göre değil, gerçekten ilgini çeken bölümlere göre yap. Keyif almadığın bir bölüm sana zaman kaybettirir. Şehri ve koşulları da değerlendir. Aynı bölüm farklı şehirlerde çok farklı deneyimler sunar. Yurt imkanları, ulaşım, sosyal yaşam, hatta hava durumu bile senin yaşam kaliteni etkiler. Kural üç. Tercih senin kararın olmalı. Ailenin ve çevrenin fikrini al ama son kararı sen ver. Üniversite senin hayatını şekillendirecek, başkalarının değil. Şimdi sırada yedi temel kaynağımız var. Bilinçli bir tercih için mutlaka bunlara göz at. Ö S Y M tercih kılavuzu, ÜniAR memnuniyet araştırması, YÖK izleme ve değerlendirme raporları, YÖK Atlas, URAP sıralamaları, YÖKAK raporları ve son olarak danışman bilgi sistemi. Peki sen bu kaynaklardan hangilerine baktın? Bu kurallardan hangilerini uyguladın? Ya da ilk kez hangisini duydun? Hadi yorumlarda konuşalım. Tercih sürecinde Grovitas seninle.